Anadolu Üniversitesi beşinci Dönem Kamu Yönetimi Sosyal Bilimlerde Araştırma Yöntemleri iki bin yirmi Vize Ara Sınavı. Soru bir. Bir araştırmada veri toplama işlemine teknik olarak ne ad verilir? A. Denenceleri oluşturma, B. Sorunu tanımlama, C. Alan yazını tarama, D. Gözlem yapma, E. Sonuçları raporlama. Doğru cevap D. Gözlem yapma. Soru iki. Döviz kurları ile faiz oranları arasında ilişki yoktur önermesine dayanan hipotez ne tür hipotezdir? A. Alternatif hipotez, B. Araştırma hipotezi, C. Karşıt hipotez, D. İlişkisel hipotez, E. İstatistiksel hipotez. Doğru cevap E. İstatistiksel hipotez. Soru üç. Bağımlı ve bağımsız değişkeni etkileyebilen ve bunlar arasındaki ilişkinin görülmesini engelleyen değişken türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Hipotetik değişken, B. Kontrol değişken, C. Moderatör değişken, D. Belirleyici değişken, E. Konu dışı değişken. Doğru cevap C. Moderatör değişken. Soru dört. Olayları ve olguları açıklamak için birbiriyle ilişkili bilgilerin sistemli ve tutarlı olarak birleştirildiği bütün olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Alan yazın, B. Yöntem, C. Hipotez, D. Kuram, E. Buluş. Doğru cevap D. Kuram. Soru beş. Araştırma sorununu tanımlarken araştırılacak sorun diliminin belirginleştirilmesi hangi aşamada gerçekleştirilir? A. Sorunu bölümlere ayırma, B. Sınırlandırma, C. Tanımlama, D. Sorun durumunun açıklama, E. Bütünleştirme. Doğru cevap B. Sınırlandırma. Soru altı. Bir araştırma sonucunda üretilen bilgiye geçici doğru olarak bakma anlayışı hangi bilimsel tutumla açıklanabilir? A. Tarafsızlık, B. Nesnellik, C. Kuşkuculuk, D. Dürüstlük, E. Olgusallık. Doğru cevap C. Kuşkuculuk. Soru yedi. Bilimsel verilerin tüm dünyada kabul edilmesi bilimin hangi niteliğini yansıtmaktadır? A. Birikimlilik, B. Olgusallık, C. Sistematiklik, D. Genelleyicilik, E. Evrensellik. Doğru cevap E. Evrensellik. Soru sekiz. Bir araştırmada sorun seçerken aşağıdakilerden hangisi bir ölçüt olarak dikkate alınmaz? A. Meslektaşların onayı, B. Alanda yeterlik, C. Veri toplama izni, D. Eldeki olanaklar, E. Araştırmacının ilgisi. Doğru cevap A. Meslektaşların onayı. Soru dokuz. Toplumları, grupları ve bireyleri incelerken davranışı etkileyen politik, ideolojik güç ve ilgilere odaklanan bilim anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? A. Olgucu bilim, B. Yorumlamacı bilim, C. Eleştirel bilim, D. Pozitivist bilim, E. Anlamacı bilim.
Doğru cevap C. Eleştirel bilim. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi süreksiz bir değişkendir? A. Cinsiyet, B. Ağırlık, C. Yıllık gelir, D. Hava sıcaklığı, E. Not ortalaması. Doğru cevap A. Cinsiyet. Soru on bir. Sorunlara etkin çözümler üretmek amacıyla uygulayıcıların kendi başlarına ya da araştırmacıların yardımıyla uygulama sürecini incelemelerini temel alan araştırma modeli hangisidir? A. Eylem araştırması, B. Dayanıklı kuram, C. Tarihsel araştırma, D. Etnografik inceleme, E. Fenomenolojik çözümleme. Doğru cevap A. Eylem araştırması. Soru on iki. Alan yazın taramasında yapılan son işlem nedir? A. Yazma ve düzeltme, B. Konuyu seçme, C. Anahtar sözcükleri listeleme, D. Kaynakçayı hazırlama, E. İlgili kaynakları okuma. Doğru cevap D. Kaynakçayı hazırlama. Soru on üç. Çok sayıdaki deneysel ve yarı deneysel araştırmanın ortak istatistiksel sonucunu ortaya koyan alan yazın taramasına ne ad verilir? A. Toplu değerlendirme, B. İstatistiksel analiz, C. Oy sayma, D. Meta analiz, D. Geleneksel tarama. Doğru cevap D. Meta analiz. Soru on dört. Önceden oluşmuş bir değişkene göre önemsenen ve ölçülen özellikler bakımından gruplar arasında karşılaştırmalar yapmaya dayanan araştırma modeline ne ad verilir? A. Tarama modeli, B. Nedensel karşılaştırmalı model, C. İlişkisel model, D. Deneysel model, E. Yarı deneysel model. Doğru cevap B. Nedensel karşılaştırmalı model. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi alan yazın kavramının en uygun tanımıdır? A. Bir araştırmada incelenen kaynakların listesidir. B. Bir konu hakkında üretilmiş kaynakların toplamıdır. C. Araştırmacının saptayabildiği kaynaklardır. D. Bir konu hakkında üretilmiş yazılı yapıtlardır. E. Üzerinde çalışılan konuyla ilgili araştırmaların tümüdür. Doğru cevap B. Bir konu hakkında üretilmiş kaynakların toplamıdır. Soru on altı. Nitel paradigma için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Raporlamada formal, dışsal bir dil kullanılır. B. Gerçek görelidir ve birden çok doğru olabilir. C. Doğal ortamda araştırma yapılır. D. Gerçeklik bireyin katılımıyla oluşturulur. E. Çoğunlukla amaçlı örnekleme teknikleri kullanılır. Doğru cevap A. Raporlamada formal, dışsal bir dil kullanılır. Soru on yedi. Bir araştırmacı önce anket yoluyla nicel verileri toplamış, sonra uzmanlarla görüşmeler yaparak nitel verileri elde etmişse burada hangi modeli kullanmıştır? A. Ardışık karma model, B. Yarı deneysel model, C. Eş zamanlı karma model, D. Gömülü karma model, E. Olgu bilimsel model.
Doğru cevap A. Ardışık karma model. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi tez yaparken alan yazına ulaşmak için taranmaz? A. Özler ve dizinler, B. Referans kaynaklar, C. Veri tabanları, D. Akademik incelemeler, E. Öğrenci ödevleri. Doğru cevap E. Öğrenci ödevleri. Soru on dokuz. Kendi bulgularını rapor eden kaynaklara ne ad verilir? A. Dolaylı kaynaklar, B. Birincil kaynaklar, C. Güncel kaynaklar, D. İkincil kaynaklar, E. Güvenilir kaynaklar. Doğru cevap B. Birincil kaynaklar. Soru yirmi. Bilimsel ilerlemenin bilimsel doğruların biriktirilmesiyle değil, yanlış bilgilerin ayıklanmasıyla gerçekleşebileceğini ortaya atan görüş aşağıdakilerden hangisidir? A. Olguculuk, B. Genellemecilik, C. Seçicilik, D. Ayrıştırmacılık, E. Yanlışlamacılık. Doğru cevap E. Yanlışlamacılık. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.